Merhaba. Öncelikle geçen videoda söz verdiğim gibi Azerbaycan vs Gürcistan'ın ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar. Ve bu beklediğiniz an geldi. Azerbaycan vs Gürcistan'ın ikinci serisiyle karşınızdayım. Öncelikle videonun sonunda sınırlar böyle dizilmişti. Şimdi ise işler değişecek. Ve savaşa yeni müttefikleri de dahil edeceğim. Öncelikle Ermenistan ve Gürcistan'ın yanında Rusya savaşa katıldığı için ise İran olurdu. Azerbaycan vs Gürcistan'ın yanında ise o ikisinin müttefiki Pakistan olurdu. Evet, hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle Rusya Azerbaycan'ın kuzeyine asker çıkartır ve Azerbaycan'ın şehri olan Kusar'ı alır. Bunu gören Azerbaycan ise Bakü'den işgal edilmiş bölgeye yani Kusar'a asker çıkartır. Askerler ise yolda gelirken ancak Azerbaycan askeri gelene kadar Rusya Azerbaycan'ın bir şehri olan Kaçmaz şehrini de alır. Azerbaycan ve Rus askerleri burada çatıştıktan sonra Azerbaycan askerleri sadece üstün olduğu için topraklarını geri alırlar ve burasını yani Kaçmaz şehrini ve Kusar şehrini de geri alırlar. Türkiye ise bunu görünce kardeş ülkesini korumak için NATO'ya talimat verir ve NATO'da bunu görünce müttefiki Azerbaycan'ı korumak için Azerbaycan'a paraşütle askerler indirir ve askerler Azerbaycan'ın çatışmalı bölgesi olan Kaçmaz ve Kusar'a inerler. Türkiye ise kardeş ülkesine yardım etmek için Nahçıvan üzerinden Azerbaycan'a asker çıkartması yapar ve askerler de çatışma olan bölgeye gelirler. Rus askerleri Azerbaycan, NATO ve Türkiye askerlerini durduramaz ve Azerbaycan, NATO ve Türkiye askerleri Rusya'nın şehri olan Derbent'i alırlar. Önlem içinse NATO'nun komutan ülkesi olan ABD yani Amerika Birleşik Devletleri Azerbaycan'a Patriot hava savunma sistemini verir. Rusya ise Patriot hava savunma sistemini görünce uçak kaldıramaz ve Rusya çaresiz duruma düşer. Bu süre zarfında ise Türkiye kardeş ülke Azerbaycan'a yardım etmek için donanmalarını Karadeniz'den getirir ve Kırım'a asker indirir. Türkiye ise askerlerini Kırım'a indirdikten sonra Kırım tamamen Türkiye'nin olur. Ermenistan ise müttefiki Rusya'ya yardım etmek için Azerbaycan'a ateşler açar. Bunu gören Türkiye ise Ankara'dan asker çıkartır ve Ermenistan'a sürer. Bundan sonra ise Ermenistan tamamen haritadan silinir ve Ermenistan Türkiye'nin himayesine geçer. Rusya bu güç karşısında duramaz. Azerbaycan, Türkiye ve NATO askerleri <clears throat> Rusya'nın bu şehrini de alır. Bunu gören İransa müttefiki Rusya'ya yardım etmek için Azerbaycan'a asker çıkartması yapar ve Azerbaycan şehirlerini ateş yağmuruna tutar. Buna bakmayarak da İran Azerbaycan'dan hiçbir toprağını alamaz. Bunu gören Pakistansa müttefikine yardım etmek için İran'dan toprak alır ve İran'ın dikkatini buraya çeker. İransa tüm askerlerini Azerbaycan sınırına gönderdiği için askerlerinin geri <clears throat> gelmesi biraz zaman alır. Bu süre zarfındaysa Pakistan daha çok asker ve uçak yardımıyla İran'ın yarısından çoğunu alır ve buraya kadar gelir. İran'ın başkentine Tahran'a çok az kalmıştır. İran askerleri hala yetişemez ve Pakistan'ın askerleri de İran'ın başkenti olan Tahran'da alır. Bundan sonra ise İran otomatikman savaş kaybedeni olur ve tüm İran Pakistan'a geçer. Bundan sonra ise Türkiye ve Azerbaycan Rusya'yı seri bir şekilde kuşatır. Bundan sonra ise Rusya savaştan çekilmek istediğini söyler ve Rusya savaş kaybeden olur. Bu savaşın kazananı ise tabii ki de Azerbaycan ve müttefikleri olur. Bundan sonra ise Azerbaycan tüm müttefiklerine teşekkür eder ve onlara savaş tazminatı öder. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen diğer videoda ne çekeyim onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.